Evde lavaş ekmek nasıl yapılır? Bunun tarifini vereceğiz bugün sizlere. Biz on beş adet yaptık bile. dört su bardağı unumuzu borcamımıza aldık. bir paket kuru maya ilave ediyoruz. bir buçuk çay kaşığı tuz. bir yemek kaşığı da sıvı yağ. Suyumuzu ilave ediyoruz. bir buçuk su bardağı ılık suyumuzu koyduk ve yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi bezelerimizi de yapacağız. Toplam on beş adet beze çıktı. Bir tane de örnek açıyoruz. İlk lavaşımız hazır. Tavamızı iyice ısıttık. Ateşimiz de orta ateş. Lavaşımızı koyuyoruz. Şimdi hemen altına bakıyoruz. Altı muazzam. Hemen çeviriyoruz. Bir dakika sürmedi. Evet, lavaşımız pişti. Harika bir şekilde. Havlumuzu nemlendirdik. Üzerine örtüyoruz ki kurumasın. İkinci lavaşı da hemen pişiriyoruz.